Gazetemiz yazarı Barış Pehlivan, bugünkü köşe yazısında, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun organize suç örgütü lideri Sedat Peker konusunda bir hareketlilik içine girdiğini yazdı. Gazetemiz yazarı Barış Pehlivan, bugünkü "Soylu strateji değiştirdi" başlıklı yazısında, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve organize suç örgütü lideri Sedat Peker ile ilgili bir yazı kaleme aldı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun avukatı aracılığıyla yirmi dört Mayıs'ta Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'na, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu, iki dilekçe verdiğini belirten Pehlivan, birinde yirmi bir Mayıs'ta Halk T V'de yayımlanan Asıl Mesele, diğerinde dokuz Mayıs'ta K R T'de yayımlanan Olağan İşler programından şikayetçi olduğunu söyledi. Soylu'nun iki yayında da kişilik haklarına saldırı içerikli hakaret ve iftira olduğunu iddia ettiğini belirten Pehlivan, bu programlarda organize suç örgütü kurduğu gerekçesiyle aranan ve şu anda yurt dışında bulunan Sedat Peker'in iddialarının konuşulduğunu vurguladı. Pehlivan'ın yazısının ilgili bölümü şöyle. İşin rutini gereği, şikayet üzerine Radyo ve Televizyon Üst Kurulu uzmanları bir rapor hazırladı ve bunu üst kurula sundu. Şimdi, işin bam teli tam da burası. Ne ilginçtir, Süleyman Soylu'nun avukatı Uğur Kızılca ceza verilmesini istediği maddeleri şikayet dilekçesinde yazarken Radyo ve Televizyon Üst Kurulu Kanunu'nun sekizinci maddesinin İ bendini de hatırlatıyordu. Suçlu olduğu yargı kararı ile kesinleşmedikçe hiç kimse suçlu ilan edilemez veya suçluymuş gibi gösterilemez, yargıya intikal eden konularda yargılama süresince, haber niteliği dışında yargılama sürecini ve tarafsızlığını etkiler nitelikte olamaz. Soylu'nun avukatı tam da yazının girişinde aktardığım gibi Soylu'nun suçluluğu henüz kanıtlanmadı demiyor muydu? Dedim ya, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu uzmanları rapor hazırladı. Halk T V için hazırlanan raporda, kanunun sekizinci maddenin birinci fıkrasındaki Ç bendinden ceza verilmesi talep ediliyordu. Yani, yayın kişi ya da kuruluşları eleştiri sınırları ötesinde küçük düşürücü, aşağılayıcı veya iftira niteliğinde ifadeler içeremez maddesi öne sürülüyordu. Ancak K R T'deki program için Soylu'nun avukatının işaret ettiği ve yukarıda vurguladığım İ bendinden ceza isteniyordu. Sonuç ne mi oldu? Radyo ve Televizyon Üst Kurulu Üst Kurulu, masasına konulan Radyo ve Televizyon Üst Kurulu uzmanlarının raporundaki maddeyi son anda değiştirdi. K R T'de tıpkı Halk T V'ye olduğu gibi Ç bendinden ceza verdi.